Mübarek zaman-ı saadetlerinde insanlara o kadar müşfik ve yardımcı olmuş, insanlar o kadar çok sevmiş ki bütün insanlık ona medyun ve hayran olmuş. Yahudisi, Hristiyanı, efendime söyleyen ateşperesti, putperesti, ateşgedesi hepsi de Mevlana bizdendir, Mevlana bizdendir, Mevlana bizdendir demiştir de. Ama Mevlana da her kim ne kadar ne derse desin, ben bir pergelim, okuyanlar iyi bilir, pergel daire çizen bir alet demektir. Bir ayağım diyor, İslam içire, ayağımın birisi şeriat üzeredir diyor. Onun ötesinden diğer ayağımla bir dünyayı gezerim ve o şeriatın içerisinde insanları İslam dinine çekerim diyor. Bunu mecazı olarak çok insanlar anlamıştır. Buna rağmen onlar Mevlana bizdendir, bizdendir demişlerdir. Esas diyeceğim şey şudur. Hani meşhur kitabesinde baktığınız zaman gel, ne olursan ol gel diyor. Ne olursan ol gel. Bizim dergahımız yani ne olursan ol gel. Mecusi sen de gel, putperest sen de gel, Yahudi sen de gel, Hristiyan sen de gel. Ne olursan ol gel. Bin defa tövbeni bozmuş olsan yine gel, yine gel, yine gel. Nereye davet ediyor? Dergaha davet ediyor. Bizim dergahımız ümitsizler dergahı değildir diyor. Biz tabi denize gelen kardeşlerimiz çok iyi, çok rahat bilirler. Geçen haftaki, geçen aylık sohbetlerimizde Mevla öyle söylettirdi. Şöyle biraz daha şöyle, herkes rahat otursun, ayaklarımız ağrıyabilir. İnşallah herkes keyfince sadece ayaklarımızı uzatmayalım. Bir de adab dışı oturmayalım. Adab dışı oturmak nedir? Apışarak açarak ayaklarını böyle dikip yanlış oturmaktır. Ama bazı kurabiliriz, murabba şeklinde oturabiliriz, arkamızı duvara yaslayabiliriz. İnsanlar tabii müsatı nispetinde ayakları ağrıyorsa diz çöktüğü zaman sohbeti dinleyemeyecektir. Her şey bir şey mani, hakkım her şey mani müstakilce sohbetten gereği gibi istifade edemeyeceğimiz demektir. Onun için inşallah Teala şöyle kısa bir giriş yaptığımız gibi dergah nedir? İşte bunu anlatmak bakımından diyoruz ki Mevlana Celaleddin Murad'ı ne olursa ol yine gel, bin defa tövbeni bozmuşsan yine gel, bizim dergahımız ümitsizler dergahı değildir diyor. Bizim dergahımız ümitsizler dergahı değil. O dergah ki insanı insan eder, kapı önünde boşalır. İnsanı insan eder, insanı kamil eder. Neden? Bugün Peygamberimiz sahabesine baktığımız zaman o güzel Peygamberimizin zaman saadetlerinde o insanlar hep bildiğiniz gibi. Bak bu tarafta bak. Biraz oturun şöyle. Şöyle.
O insanlar hep baktığımız zaman ki ne diyoruz? O insanlar bidayetinde bedevi bir toplum. Yani insanlıktan, medeniyetten uzak bir topluluk. Hiç adab, erkan bilmeyen bir topluluk. O güzel peygamberin varlığını ortadan kaldırmaya kalkılan bir topluluk. Ama neticede bakıyorsunuz, güzel Esad Hazretleri onları öyle bir güzel eğitmiş, öyle güzel eğitmiş ki o eğitmelerinin neticesinde evvela peygamberi öldürmeye kasteden o insanlar feda nefsi ya Resulallah. Anamız, babamız, canımız senin onun feda olsun diyecek kadar yüksek tecahüte ermiş ve neticede ve dediklerini yapmışlar. Hubab isminde bir mübarek zat var. Tabi biliyorsunuz bir seriye gittikleri zaman sahabelere tuzak kurarlar, şehit ederler. Onları da bu sefer esir ederler iki kişiyi. Ve esir ettikleri o iki kişiyi birisi de Hubab'ların Hazretleridir. Sehpaya, idam sehpasına getirmişler. Derler ki Muhammed burada olmasını ben dilerim dersen seni affedeceğiz. Ne diyor, ne diyorsun siz? Değil diyor, Peygamberimizin diyor sehpanın yanında olup idam sehpasını beklemesi, vallahi lazım diyor. Medine'de sokaktan o yana bir diken gitmesine bile razı olmam diyor bakın. Medine'de onun ayağına bir diken gitmesine bile razı olmam diyor. Ve o mübarek zatları öylece idam ediyor. Halbuki Peygamberin orada olmasını isterdim, benim evde olmasını isterdim değilsen bırakacaklar. Yani bunu niçin diyoruz? Evvela öldürmeye kalkmayan insanlar bu sefer de feda nefsi Resulullah. Anamız, babamız, canımız senin onun feda olsun diyecek kadar yüksek tecavüz vermişler. Şimdi bunlar pek uzak hikaye. Benim geçen aylık anlattığım şeyi bağlamak için bunları anlatmaya çalışıyorum. O sahabeye baktığınız zaman ki sahabe radıyallahu anh, Allah şefaatlerine nail etsin, radıyallahu anh vardahum. Yani Allah onlardan razı olsun demektir. Şimdi bir de hayatta bakıyoruz, bedevi bir topluluk, peygamberin varlığını ortadan kaldırmak için ölmesini ve öldürmeye çalışıyorlar, ölmesini istiyorlar. Fakat bu sefer de onun Medine'de ayağına bir diken gitmesine bile gönülleri razı olmuyor. Şimdi buradaki bağlantı kurmayı istediğimiz durum nedir? İşte o insanlar fetret devri o kadar karanlık, içleri de karanlık, dışları da karanlık. Fakat güzel peygamberin sohbetiyle onların gönül devri açıldıktan sonra bu sefer de Allah yolunda, peygamber yolunda canlarını dahi feda edecek kadar yüksek tecahüta, yüksek fedakarlığa ermiş insanlardır. Şimdi dergahları getireceğiz sözü. Dergahtan yetişen insanlar da inşallah öyle bir duruma geleceklerdir ki nasıl bu insanlar bedevi bir topluluk öyle bir medeniyete ulaşmışken ki Mevla tekrar söylettiği gibi nasıl onlar işte bildiğiniz gibi medeniyetten yoksun, ilimden yoksun, adaptan, erkandan yoksun bir insan.
Şimdi bizim dergahlarımız da böyle insanlara eğitiyor. Şimdi baktığınız zaman gönül ister tabii, Allah razı olsun. Şunlar gelsin, bunlar gelsin falandır filandır. Acizane ben 40 senedir, 39 senedir dernek başkanıyım. 39 dernek başkanıyım. Hala da devam ediyor. Bak bu Yunuslar yetişmek için kendileri bilirler. Cebel öğretmenlerden daha fazla gayret sarf ederiz. Fakat şimdi İmam Hatip'ti o ben allame imtihan oldum deyip dergaha bile uğrama biraz tenezzülü gösterebiliyorlar. Tabii istisnarla kaideyi bozmaz. Bugün baktığınız zaman 1000, 1050'ye kadar bizim İmam Hatip talebemiz oldu. Bunun yanında yüzlerce öğretmenler geldi gitti. Bu güzellikleri gördüğü halde, harbiden İslam'da bir ölçü vardır. Nedir bu ölçü? Görülen, yapılan iyiliklerin karşılığında teşekkür etmek. Çünkü Hazreti Efendimiz Radıyallahu anh Hazretleri buyurmuşlardır ki, iyiliğe teşekkür etmeyen de hayır yoktur buyurmuşlardır. Şimdi orada senelerce öğretmenlik şikayet ettiğinden falan da değil ha. Biz Allah'tan bekliyoruz yeminle. Hiç kimseden beklemeyiz. Biz onlar bizi bilseler de tanımasalar da, yani bilseler de bilmeseler de bizim onlarla bir şeyimiz yok. Sadece buradaki yapılan inşallah iyiliğe karşı teşekkür edilmesi gerektiği İslam'ın emri olduğunu, buna rağmen yüzlerce öğretmenimiz geldi geçti. 40 sene içerisinde binlerce talebemiz. Bugün vali yardımcımız var, kaymakamlarımız var, doktorlarımız var, hakimlerimiz var, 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 var. Yüzlerce de öğretmenlerimiz var. Sadece karşıdan karşıya rast gelsek, selamun aleyküm. Hacı abi nasılsınız? İyi misiniz? İyi. Şimdi burada acaba Hacı abiye bu fedakarlığı yaptıysan, bize anamızdan babamızdan daha çok yardımcı olan, bu okulun yapılması pis dediler, anlarladı, gayret gösteren başka bir insan var mıdır? Çünkü orada bir öğretmen, eğer öğretmen olmasa oraya girmesi mümkün değil. Oradaki talebe, orada okumamış olsa oraya girmesi mümkün değil. Bu fedakarlığı fi sebilillah biz Allah için, Allah rızası için yapıyoruz. Ama teşekküre geldiği zaman hiçbirinizden bu teşekkürü göremiyorsunuz. Şimdi nereye geleceğim sözü? Bizim dergahlarımızın yetiştirdiği insanlara baktığınız zaman, yani samimiyetle diyorum ben Rabbimden haya ederim, sıkılırım, üzülürüm. Yeminle ne akşamki o iltifata ne dün gelirken karşılanmaya ben yani şeyim yani böyle, illa beni karşıladı bir beklentim vardır. Beni o karşılamalar sonra biz kim oluyoruz ki? Ama benim ihbarım orada gördüğü güzelliğin karşısında, duyduğu güzelliğin karşısında hiç olmaz Hacı Baba gelecekmiş, bu karşıya çıkma ihtiyacını duyuyor.
Doğru mu yapıyor? Elbette doğru yapıyordur. Neden doğru yapıyordur? Birazcık kahvenin 40 yıl hatırı varsa, insanı insan eden yolda güzellikte, o insan meyhaneden, kumarhaneden, sağdan soldan gelmiş de hakka ittiba edebilmişse, hakkın yolunda kendini feda edebilmişse, fedakarlık edebilmişse, bu neye bağlıdır? İşte yaptığı, aldığı güzelliğin teşekkür demektir. Ama diğer taraftakilere bakıyorsunuz, o güzelliği bulmanız mümkün değil. Halbuki bizim sizlere verdiğimiz emeğin onlara 1000 katını veriyoruz. 1000 katını veriyoruz. Hala da aynı şekilde bizim orada 40 tane talebemiz vardır. O talebelere elden gelen gayretler sarf ediyoruzdur. Ve neticesinde Allah şükür olsun ki ya bunlar sırf tebin Allah için. Böyle bir beklenti, çocuklar benden bir şey beklemiyor. Ama benim ihvanımın çocuklar da ben onlara her ay onlara da para vermeye çalışıyorum. Her ay. Ve teşvik olsun diye sıradan geçenlere 10 lira, teşekkür olanlara 20 lira, takdir olanlara da 30 lira. Ama hiçbir ihvana para verdiğim yok. Hiçbir ihvanın da yükünü kaldırdım yok. Onların yükünü kaldırıyorum. Onların derdiyle dertleniyorum. Halini anlıyorum. Aradaki farkları yapıyorum. Bunu herkes bilmesi lazım. Niye dergahı bu kadar methediyorum? O da ya acaba şundan mı Müslüman? Elbet Müslüman. Neden? Dergahlar sahabe sohbeti gibi güzel peygamberimizin nasıl ki o güzel sahabesine yaptığı sohbetteydi, alayış okullar yoktu. Ne vardı? Ashab-ı sofra diyoruz. Ki o sofra işte bu kadar. Bundan biraz geniş bir yer. 400'e kadar yükseltiyormuş o ashab-ı sofranın oturduğu yerde. Yani 400 kişinin eğitim gördüğü bir yer. Ama o 400 kişiye bakıyorsunuz, insanlara ışık tutmuş, 1400 küsur sene ışık tutmuş, hala da tutmaya devam ediyor. Hala da tutmaya devam ediyor. İşte onun için dergahın kıymetini bilelim. Dergahlar insan insan eder, insanı kamil eder. Dergahta yetişen insanlar hem insanlığın kıymetini bilir, hem Allah'ın kulluğun derecesini bilir. O bakımdan dergah mekteptir, ihvanlar okulu, güzel Mevla'nın zikri, aşk yolu demekten kastımız budur. Çünkü akşam namazda birden birkaç kelime orada söylettirdi. Neyini söylediğimiz? Cenab-ı Hak buyuruyor Zümer Suresi Cennet'inde onların kalpleri diyor Allah'ı anmadıklarından dolayı katılaştı ve Allah'tan uzaklaştılar diyor. Allah'ı anmamaktan dolayı kalpleri sertleşti, katılaştı ve Allah'tan uzaklaştılar diyor. E peki bunu baktığınız zaman dergahların haricinde Allah'ı anan kaç kişi bulabilirsiniz? Allah giderse La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Camiye giderse Peygamber Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ayrıca Cenab-ı Hak akşamleyin söylettirdiği gibi ya ellezine âmenü zkurullah zikran kesîrâ, Allah'a çok zikrediniz. Ve zikrullâhu ekber. Allah'ın zikri her şeyden büyüktür. Bu ayette bu kadar saraydan beyan etmesine rağmen demin yetiştirdiğimiz evlatlarımıza bakıyoruz. Ne diyor? Binlerce sene bakayım tam 75 yılında açıldı, 32 yıl oluyor. 25 senedir ben, Aleyhisselam, Fransız, ayaklarım şöyle, Murat Başlık bu.
25 senedir mezuniyet veriyor. En az bu sene mezuniyeti belki 45-50 mezun veriyor. Şimdi bir bizim okul bu. Türkiye'de 612 tane okul vardı. 612 tane. Bu okullarda her sene verilenleri hesap ettiğiniz zaman ne kadar mezuniyet var, mezun olanlar var. Şimdi ama dergahlardan mezun olanlar sadece Masal Yansuru,